Merhaba arkadaşlar, bugün Y harfini öğreneceğiz. Haydi yazalım. Y böyle yazılır. İlk önce bir tane böyle yapıyoruz. Sonra da böyle yapıyoruz. Bakın. Böyle, böyle. Burada ne var? Yıldız. Burada yastık var. Yıldız ve yastık Y harfiyle başlıyor. Bu küçük Y, bu büyük Y. Büyük Y böyle yazılır. Bir tane çapraz çizgi, diğer taraftan bir tane çapraz çizgi, sonra düz bir çizgi. Küçük Y harfini yazalım. Bakın. Böyle, böyle. Y. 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 Bu büyük Y. Buraya yazacağız. Bir tane çapraz, sonra yine bir tane çapraz, bir tane düz çizgi. Y. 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 Merhaba arkadaşlar, bugün Y harfini öğreneceğiz. Haydi yazalım. Y böyle yazılır. İlk önce bir tane böyle yapıyoruz. Sonra da böyle yapıyoruz. Bakın. Böyle, böyle. Burada ne var? Yıldız. Burada yastık var. Yıldız ve yastık Y harfiyle başlıyor. Bu küçük Y, bu büyük Y. Büyük Y böyle yazılır. Bir tane çapraz çizgi, diğer taraftan bir tane çapraz çizgi, sonra düz bir çizgi. Küçük Y harfini yazalım. Bakın. Böyle, böyle. Y. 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 Bu büyük Y. Buraya yazacağız. Bir tane çapraz, sonra yine bir tane çapraz, bir tane düz çizgi. Y. Y. Y.